Milliyetçi Hareket Partisi Kocaeli İl Başkanlığı'na geçtiğimiz ay Tuncay Batı atanmıştı. Tuncay Batı'nın gelmesiyle ilçe başkanlarında görev değişiklikleri meydana geldi. Yaşanan bu değişikliklerden biri de İzmit İlçe Başkanlığı'na Mehmet İlker Kazan'ın getirilmesi oldu. Bugün Milliyetçi Hareket Partisi İzmit İlçe Başkanı Mehmet İlker Kazan'a AK Parti İzmit İlçe Başkanlığı'ndan hayırlı olsun ziyareti gerçekleştirildi. Ziyarette konuşan AK Parti İzmit İlçe Başkanı Halil Güngör Dokuzlar, Kazan'a hayırlı olsun dileklerini iletirken Cumhur İttifakı'nı daha da güçlendirmek için çalışmalar yapılmasının altını çizdi.
Davet ettik. Önümüzdeki dönemde inşallah güzel işler yapacağız beraber, ittifak olarak. Biz her zaman Milliyetçi Hareket Partisi'nin bize verdiği desteği gerek yerelde gerek genelde hep hissettik, hep yanımızda gördük. Bundan sonra da daha birbirimize kaynaşarak, özellikle yerel yönetimlerde birbirimizden faydalanarak, bilgi alışverişi yaparak daha güzel işler yapıp İzmit halkının refah seviyesini yükseltmek ve menfaatleri için mücadele etmeye sizlerle birlikte devam edeceğiz inşallah.
Ziyaretlerinden dolayı memnuniyet duyduğunu ifade eden Mehmet İlker Kazan ise şu ifadelere yer verdi.
Dün görevimiz kesin tebliğ edildi. Yoksa daha önce siz gelmek istemiştiniz zaten.
Evet.
Kusura bakmayın. Yani dedim arkadaşlarımla daha resmi olsun karşılamamız. İnşallah daha güzel olacak. İzmit'in belediyesine bizim Cumhur İttifakı'nın bayrağını çekeceğiz.
Hiç şüphem yok. Hiç şüphem yok. Hiç şüphem yok.
Çalışmalarımızı meclis üyelerimizle beraber yapıyoruz zaten.
Evet.
Ortaklaşa toplantılarımızla eksikleri dile getirerek, yaptırdığında da teşekkür ederek güzel bir siyaset, kardeş birliktelikte siyaset, kimseyi kırmadan yapıcı bir siyaset yapmak istiyoruz.
Evet. Eyvallah.
Allah'ın izniyle bütün arkadaşlarımızdan da destek bekliyoruz, sizden de destek bekliyoruz.
Tabii ki.
Tekrardan ziyaretiniz için teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Cumhurbaşkanımızı tekrardan seçtirip İzmit'te de Cumhur İttifakı'nı da kalkındırdığımız zaman önümüzde kimse duramayacak diyorum.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim başkanım.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.